Herkese selamlar. Sosyal Bilgiler Dersliği kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bursluluk sınavı ile ilgili yine önemli bir taktik videosuyla karşınızdayım arkadaşlar. Sizlere sınavı kazandıracak en önemli şeyi, bakın sınavı kazandıracak en önemli şeyi detaylı bir şekilde anlatmak istiyorum. Lütfen videoyu sonuna kadar izleyin ve bu taktiği kapın. Bunu uyguladığınızda sınavı kazanacağınızı garanti edebilirim. Bundan sonra da bursluluk videolarımız hız kesmeden sınava kadar devam edecek. Hatta sınav sonrasında da sizin sınıf düzeyinizle alakalı videolara devam edeceğiz. Bana destek olmak için videolarımı beğenip paylaşabilir, abone olup bildirimleri açabilirsin. Hadi hep beraber uzatmadan sözü konumuza başlayalım. Şimdi bir heyecanlandığınızı hissediyorum. Hocam bursluğu kazandıracak taktik nedir diye. Arkadaşlar bursluğu kazandıracak taktik aslında geçen gün bir videomuzda çok kısa bir şekilde değinmiştim ve demiştim ki bununla alakalı biraz daha açacağım ve bunu uzun bir video ile anlatacağım demiştim. Soru analizi ve deneme analizi. Şimdi bu nedir? Deneme analizi ya da soru analizi deyince öğrencilerimizin aklına şu geliyor. Denemeye girdi, soruları çözdü. Toplamda işte 25 tane Türkçe sorusu çözdü. Eline kağıdı kalemi alıyor öğrencim. Tamam, birinci soru tik, ikinci soru tik, artı atıyor. Üçüncü soru doğru artı, dördüncü soru doğru artı, beşinci soru yanlış eksi, altıncı soru doğru artı diye devam ediyor. Ve sonunda da şöyle yazıyor. Türkçe 21 doğru, 4 yanlış. Tamam, matematiğe geç. Matematik yapıyor, feni yapıyor, sosyal yapıyor. Tamam, toplamda da şu kadar doğru yaptım, şu kadar da yanlış yaptım. Kazanır mıyım? Kazanabilirim ya da kazanamam diyor. Ben size burada o denemeden sonra bunu yapıyorsunuz ya, kazanacağınız şeyi söyleyeceğim şimdi. Yapacağınız şey şu: deneme analizi ya da soru analizi bu değildir. İşte doğrunu yazıp yanlışını yazıp kaldır kenara fırlat değildir. O Türkçe'de hani 21 doğru 4 yanlış yaptın ya. O 4 yanlış hangi konudan yanlış yapıldı? Örnek veriyorum işte 7'den 8'e geçenler için fiilimsilerden mi, cümlenin ögelerinden mi? Ya da işte kelimede anlamdan mı? Neyse artık konu. Siz daha iyi biliyorsunuz konuları. Oradan mı? Ya ben bu soruyu niye yanlış yaptım ki? Soruda okuma hatası mı yaptım? Soruda yorumlama hatası mı yaptım? Ya da bilgi eksikliğim mi var? Bunları bilmeden, bunları analiz etmeden tekrardan sana o konuyla alakalı gelecek soruyu da yanlış yapabilirsin. Yani bir sonraki denemeye girdiğinde aynı konudan bir yanlış daha çıkarabilirsin. Ve bu burslulukta da olabilir. Burslulukta diyelim ki sınava girdin.
Ve analiz yapmadın da tekrarını da yapmadın diyelim. Sınava girdin. Aynı soru karşına çıktı. Benzer sorular. Ve o konudan bir kere daha yanlış yapabilirsin. Ve o bir soru belki de sana bursluluğu kaybettirebilir. O yüzden yapman gereken şeyi söylüyorum. Soru analizi ya da deneme analizi, artık ne diyorsanız. Yapacağınız şey şu arkadaşlar. O 21 doğru 4 yanlış dedim ya, bunu örnek olarak veriyorum. O 4 yanlışın ya da boş bıraktığınız sorular varsa onlardan neden boş bıraktığınızı, neden yanlış yaptığınızı analiz etmeniz lazım. Yapacağınız şey şu. Hangi konudan yanlış yapmışım? Sosyal bilgiler için söylüyorum. Diyelim ki 6. sınıf 2. ünite Orta Asya Türk Devletleri konusundan yanlış mı yaptın? Hemen kenara not al. Ya demek ki ben bu konuda, bu başlıkta sıkıntılıyım, eksiğim var demek bu. Peki bu başlığı tekrar ettikten sonra soruya bir daha bak. Soruyu okuma hatasından mı kaçırmışsın? Ya da konuyu biliyorsan dikkat hatasından mı gitmiş? Ya da konuda hiçbir fikrin yoksa, bak şıklarla ilgili soruyla alakalı hiçbir fikrin yoksa işte orada bilgi eksikliğin vardır. Bilgi hatan vardır. Bunu analiz ettiğinde, bunun üzerine gittiğinde işte o konuyla alakalı bir dahaki denemede yanlış yapmazsın. Yapacağın şey şu. Orta Asya Türk Devletleri ile ilgili o konuyla alakalı başlığı tekrar ediyorsun çok kısa bir şekilde. Sonra soruyu bir daha çözmeye çalışıyorsun ve tekrarından sonra çözdüğünde kendine şunu zaten söyleyeceğini göreceksin. Ya ben bu soruyu nasıl yapamamışım? Bunu yaparsan işte bursluluk sınavını kazanacaksın. Sınavı kazandıracak taktik bu. Soru analizi ya da deneme analizi. Artık ne derseniz. Artık öğrendik mi? Sorulardan sonra tik attım, da yanlış koydum. Tamam, kaldır at kenara yapmıyoruz. Neden yanlış yaptığımızı, bilgi eksikliği mi var, konu eksikliği mi var, İşte okuma hatası mı yaptık, yorumlama hatası mı yaptık? Bunları analiz etmen lazım ki bir daha o konuyla alakalı gelebilecek soruyu yanlış yapmayasın. İşte bu taktiği uyguladığınızda bursluluk sınavında çok net bir şekilde doğru sayınızın arttığını, doğru sayınız arttıkça net sayınızın yükseldiğini, net sayınız yükseldikçe de puanınızın yukarı tırmandığını göreceksiniz. Belki de bunu verimli yaparsanız sınavı kazanmakla kalmayacak. Belki de sınavda full çekeceksiniz gireceğiniz testleri. Gerçekten bunu uygulamanızı ben sizlere tavsiye ediyorum. Kalan zamanda bu taktiği uygulayanlar yorumlarda bana bunu yazsınlar arkadaşlar. Gelişme gösteren öğrencilerimiz varsa bunu özellikle onlar da belirtsinler ki diğer arkadaşlar da buradan faydalansın. Biz ne dedik? Sene başından beri bursluluk videolarına devam ederken bu süreçte birlikte yol yürüyoruz. Hep birlikte kazanacağız. Bizim burada evet hepimiz sınava gireceğiz. Rekabetimiz de var ama Sosyal Bilgiler Dersliği kanalı ailesi olarak tatlı bir rekabetimiz var. Ama ben sınavdan sonra zaten şunu göreceğimize inanıyorum.
Hocam bu kanaldan çalıştık, beraber yürüdük ve kazandım. Çünkü ben 2020'de özellikle burslulukla alakalı videolar yaparken emin olun o sınavdan sonraki bir canlı yayın yapmıştık. Soruları değerlendirdiğimiz yine 2023 sınavından, bu seneki sınavdan sonra da canlı yayın yapacağız ve soruları hep beraber değerlendireceğiz de. O canlı yayını izlerseniz altında sonraki videolarda da hocam kazandım, hocam kazandım, hocam kazandım. Kaç tane böyle yorum görebilirsiniz. Bir tane arkadaşımız var. Son bursluluk videolarımızın altına geliyor, şey yazıyor. Hocam sorması ayıp, kaç kişiye kazandırdınız diye. Şunu söyleyebilirim ki bu kanalda yüzlerce kişiye kazandırdığımı söyleyebilirim. Yani net bir sayı yok ama gerçekten o senenin videolarının altına gidin. Yüzlerce kişiye kazandırdığımızı göreceksiniz. O yüzden bu verdiğimiz taktikleri, bu verdiğimiz bilgileri dikkatli bir şekilde uyguladığınızda 2023 bursluluk sınavını bu videoyu izleyenler de gerçekten kazanacaklar. Ben o sene çok güzel dostluklar da edindim. Mesela bir öğrencim vardı. O sene 5. sınıfta benimle birlikte hazırlanmış bursluluk sınavına kamp videoları yapmıştık. Hatta zaten sizlerle de beraber full tekrarları yaptık ki sosyalde eksimiz kalmasın diye. O videolarımızı da izleyebilirsiniz zaten. Öğrencimle sonra 6'da 7'de hiç şeyimiz olmadı. 8. sınıfa geldi ve dedi ki hocam ben LGS'de de sizle hazırlanacağım. Ailesiyle de beraber tanıştık ve hazırlandık. Çocuk şu anda çok güzel bir fen lisesinde. Ona da buradan selam olsun. Yani biz sizle sınavı kazandırdıktan sonra da yol yürüyeceğiz. Hiç merak etmeyin, yanınızda olmaya sonuna kadar devam edeceğiz. Sadece bursluluk videolarıyla değil, 5'ten 6'ya geçenler için konu anlatım videosu, 6'dan 7'ye geçenler için konu anlatımlar, soru çözümleri, 7'den 8'e geçenler için LGS, lise öğrencilerimiz için yazılı hazırlık videoları. Yani aradığınız her şey, konu anlatım, soru çözüm, kamp videoları, yazılı hazırlıklar, rehberlik, motivasyon, bu kanalda A'dan Z'ye her şeyi bulabileceksiniz. Bunun sözünü sizlere verebilirim diyerek videomuzun artık sonuna geliyorum. Bana destek olmak için videolarımı beğenip paylaşırsanız çok sevinirim. Abone olup bildirimleri açarak da ders ve videolar geldikçe haberdar olabilirsiniz. Başka videolarda ve derslerde görüşmek üzere.